Sevgili arkadaşlar, K Y K yurt başvuruları başladı biliyorsunuz. Ee, bununla ilgili video çekmiştim nasıl başvuru yapacağımızı. Ee, sorun şu ki depremzede seçeneğini, e, öncelik kısmında depremzede seçeneğini kimler seçecek? E, bu normalde Ö S Y M'ye göre biliyorsunuz o ilde ikamet edenler depremzede sayılıyorlar. E, fakat bununla ilgili ben Gençlik ve Spor Bakanlığı'nı aradım. K Y K e, Genel Müdürlüğü'nü. E, telefona çıkan e, yetkili kişi e, biz işaretleyin veya işaretlemeyin diyemeyiz dedi. E, yani enteresan bir açıklama. Daha sonra ben de yani cevap alabilmek için sevgili arkadaşlar bu Kredi ve Yurtlar Kurumu'nun e, Twitter hesabı var. Kredi ve Yurtlar Kurumu, e, Kredi ve Yurtlar Genel Müdürlüğü diye. Oraya yazdım. E, yani aynen şunu yazdım. Kimler depremzede seçmeli diye. Verdikleri cevap şu. Depremde birinci derecede yakınını kaybetmiş, oturduğu yer orta hasar üstü ya da ağır hasar üstü olarak tespit edilen kişi afetzede, depremzede kabul edildiği için buna öncelik sağlar diyor. E, başvuru yaparken doğru işaretleme yaparak ilerlemesiniz iyi günler e, dileriz diye cevap verdi. Kredi ve Yurtlar Kurumu'nun vermiş olduğu cevap bu şekilde. E, ben de sizlerle bunu paylaşmak istedim. Çünkü ben videolarda da e, Ö S Y M'ye göre yani deprem sırasında altı Şubat'ta o bölgede ikamet edenler işaretleyebilir demiştim. Ama Kredi ve Yurtlar Kurumu'ndan, K Y K'dan almış olduğum cevap bu şekilde. E, öyle yapanlar varsa da başvuru güncellemeye girip e, tekrar oradan o depremzede seçeneğini kaldırın. E, özel durumu yok seçeneğini işaretleyin sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi K Y K'nın vermiş olduğu cevap bu şekilde. Ha, geçen yıl ve ondan önceki yıl deprem bölgesindeki herkes işaretlemişti ve sıkıntı olmamıştı. Ama bu yıl böyle bir cevap verdiler. E, dolayısıyla bu konuda ben de sizlere uyarmak istiyorum. Tekrar söylüyorum, eğer ki depremzede seçeneğini seçtiyseniz ve eviniz e, orta ve üstü hasarlı değilse ve birinci derecede yakınınızı kaybetmediyseniz depremzede sayılmıyormuşsunuz. Ö S Y M'ye göre sayılıyorsunuz e, ama K Y K'ya göre sayılmıyorsunuz. E, bunu yapan arkadaşlar K Y K yurt başvurusuna tekrar girip başvuru güncelleden o kısmı düzelsinler.